Birlikte öğretmenden kaçıyorum.
Ben Rümeysa'la beraber şimdi Roblox oynayacağız. Öğretmenden kaçış. Evet. Şimdi
Nerede?
şurada Escape School. Bu öğretmenden kaçış değilmiş.
Ne?
Yanlış. Ha doğru buymuş. Öğretmenden bu öğretmen. Lan bu sen nasıl bir öğretmensin?
Hayır, öğretmen yardımcısı.
Buradan mı geçeceğiz?
Ay, oraya açacaktın.
Şok oldum. Şok oldum.
Bir de kıyafetin değişti ha.
Ya hiç ölmeden gitmeye çalışacağım ama bunu şimdi buldum. Hiç ölmeden değil. Bunu şimdi dedim arkadaşlar, lütfen saymayın.
Çabuk. Süresi var mı?
Lütfen saymayın arkadaşlar. Şimdi hiç ölmeden gitmeye çalışacağız, yani gerçek hayat gibi olmaya çalışacağız.
Yanarsa,
Yanarsa oyundan çıkıyoruz çünkü gerçek...
hayır, yanarsa bana verecek.
Hayır, öyle bir şey değil. Gerçek hayat gibi oyun oynayacağız. Ya bu sayın. Sayma. Bunu...
Ya ben ama yanınca bana vereceksin.
Tamam, 4 kere yanarsan.
Hayır, 3 kere.
Tamam, 3 kere. Birincisini saymıyorum o zaman. 4 kere değil. Burada adam itti beni. Adam itti, adam itti. Adam itti.
Birinci hakkı gitti.
Tamam.
Ya şu karınca sadece elime gelmez.
Ya bu bölüm çok zor. Bu bölüm saymam, sen yap bu bölümü.
Ben noy noy noy.
Ama gerçek hayat gibi oynuyor.
Ya ama dur, zıplamaya basamadım ya.
Gerçek hayat gibi oynuyor.
Zıplama çok büyük bir yer.
Bundan sonra gerçek hayat gibi oynayacağız. Sadece 3 hakkımız var. Bu arada checkpointleri illa alıyoruz çünkü checkpointlerin belli yerleri yok.
Önünde çıkar.
Ver şimdi bana.
Devam edeceğim.
O zaman hiç yanmadan geçeceksen iki bölüm yapabiliriz. Bu bölümü de yap. Ben zıplayacağım. Çok uzun.
Hayır, 3 parkur daha geçeceğim, sana vereceğim.
Ha oha! 3 parkur ne?
Tamam, 2 parkur, 2 parkur. 2 parkur daha.
Ve sessiz ol biraz.
Ay, bak ayağımız yeşil oldu. Çünkü burada ışıklı.
Işıklı değil. Orası su olduğu için.
Şöyle gidiyorum duvara dayanarak.
Daha kolay oluyor. Evet. Burada yanarsan.
Şöyle zıplayayım. Hayır, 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 hayır. Oh, geçtim.
Oradan oraya değil.
Ama burada doğdum. <gasps> Dur, dur, birinci hakkım gitti. Son hakkım kaldı.
<laughs> Oraya değmeyecekti. En sonunda parkuru bitirmiştin mesela. Parkuru bitirdikten sonra yanlış bir şey yaptı.
Evet. Maalesef. <laughs> Şöyle.
Kapıları değme. Kapılara da değmeyeceğim.
Oha.
Ver sıra bende. Burası çok kolay. Arkadaşlar. Ben buranın bir kere de geçemem ama üç kere de falan geçerim ya da iki kere.
Birer tane börek istiyorum.
Tamam.
Hangi, ne böyle?
Üç olsun.
Ses çıkmıyor zaten anne.
Hı. Çayla beraber içersiniz, tamam mı?
He.
Birer tane tatlı yersiniz, sonra keyif içersiniz.
Tam yeriz.
Hı hı. Zaten her şeyi yiyoruz.
Burada annem geldi. <laughs> Bak ben geçtim. Ben buranın prosuyum demiştim. Ya.
Emir bir kere yanarsan bana veriyorsun.
Hı?
Üç kere yanarsan bana veriyorsun.
Tamam. Hayır. Burada düşersem saymazdım.
Sayarım ben.
Ben saymazdım, o yüzden sen de alamazdın çünkü benim telefonum. Ay. Süper demiş. Like.
Orada şifre var söyleyeyim.
Ha, burada mı?
Hı hı. Ben şifreyi ben söylüyorum. Biliyorum ama söylemeyeceğim.
Lütfen söyle. Lütfen. Lütfen. Bak sana sıra geçince.
Ama orada, hayır ama orada parkur bitiyor.
Sana sıra geçince. Burada yanma yok ki. Zaten orası değilmiş.
Hı, orada uçurum var.
Tam birinci anda. Uçurum varmış.
Bu parkuru bitirince ben de diğer bilmiyorum ki ben de.
Şifre ne ki? Nereden buldun ki?
Bilmiyorum. Kafada yaptım.
Şifreyi nereden bulunuyor?
Bilmiyorum şifreyi ben de. Unuttum.
Ha. Ha. Şimdiden kaç like aldın?
Sen şu dolaplara bak.
10 13. Hiç, ben hiç like almadım ki. Aa, birisi açtı. Şifreyi buradan buluyorsun. Arkasında bir yer olması gerekiyor. Deniz. Burada atlıyor muyuz acaba? Şifre ne? Burada yazıyordur. Bir mi? Bir. Denizcim. Bir.
Belki 170'dir.
Sıfır yok ki.
Dolaplara bak. Dolapları açmaya çalış.
Aa, arasında şifre bir şey var. Kafadan bakman lazım. Bir şey var mı orada? Kafadan bakmak lazım.
Yok.
Buraya. Buraya. Şuraya da herhangi bir şey var mı? O tarafta vardır belki. Şifre şifre.
He, buldum. Dolabın içine ışınlanıyorsun. Dolap nerede? Buzdolabı. He, şuna girmeye çalış. Bu dolap mı ya?
Ne?
Dur. Sinir krizi geç.
Ha buzdolabı.
Hı hı. Ona girmiyorsun. Bak.
Ha.
Ama burada yanarsan bana ver. Bak ya.
Hayır, hayır, son hakkım var.
Ama ben sana söyledim.
Son hakkım var. Son hakkım var. Son hakkım var. Son hakkım var. Sen söyledin ama söylemeseydin. Fat Pepsi YouTube'a. YouTube'a for diyor muyuz bunu?
YouTuber oynuyor. Ben YouTuber'dan öğrendim.
Bunları dersek ya. YouTuber nereden biliyor? Söyleyeyim mi?
Nereden?
Bir yerlere, dolaplara bakarak. Hani dolaplara bakmayı denemiş. Hep dolap olduğu için o yüzden anlamış. Ha burada.
Niye oraya atlıyorsun?
Ay buradan aşağı düşme var mı bilmiyordum. O yüzden sayayım.
<laughs>
Aşağı düşme varmış orada.
Onları da yemeyeceksin yiyecekleri.
Biliyorum, yiyecekleri dersen ölüyorum tabii. O zaman yiyecekleri değseydik çok kolay olurdu. Oo, tost var. Şurada büyük büyük tost. Buradan nasıl geçeceğiz?
Bilmiyorum ki.
Burada da değilmiş ki. Geriye gitmem lazım. Aa bunu değdim.
Aa, değdin.
Aa.
<laughs>
Sen bana yalan söylemişsin.
Ama ben bilmiyordum ki burayı bil.
O zaman yanlış söylemişsin.
Ya onlar niye üstüne çıkmaya çalışıyorsun ya?
Oo. Çok güzel çikolatalı. Benim canım da çekti. Arkadaşlar sizin canınızı çekti mi yorumlara yazın. Mesela benim için yorumlara yazın. Ama izleyen yok ya tabii ki zaten. İzleyen olursa lütfen bir like atsın. Bir. Bir like bile yetiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 100.000 like istiyor siz. Hatta 100.000 like'tan bile daha çok.
Hayır, buna değil ama. Bir seri çekeceğiz. O seriye.
Ha, Tycoon serisi çekeceğiz arkadaşlar. O seriye 10.000 like gelsin yani. O seriye toplam 10.000 like. Zaten kimse izlemiyor ki. Niye söylüyorsun? Belki izler sonradan. Sonra. Çünkü çok bilinen birisi değiliz.
Daha yeni açtık kanalımız.
Yeni açanlar tabii ki hiç izlenmiyor. Ha, buraya atlıyor muyuz?
Evet.
Aa, checkpoint buradaymış. <laughs> Neymiş? Ben de bilmiyorum.
Ama tamam.
Niye diyorsun? Tamam al ya.